Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kızılcık toplayacağız. Nasip olursa. Önce kızılcığın etrafını açıyoruz şöyle. Fındık girmiş kızılcığın içine. Fındığımız çok olduğu için bu fındık dalını keseceğiz arkadaşlar. Bu kızılcık bir ağaç. Çok değerli bizim için. Başka bu köyümüzde, mahallemizde kızılcık yok. Onun için çok değerli görüyoruz ve açalım diyoruz etrafını. Bundan herek olur değil mi?
Tabii tabii. Reklam.
Burada güzel bir fındık gördüm. Ama bunu keselim. Aslında bunu hep kesmek lazım.
Bu, bu tarafı zararlı değil, bu tarafı dursun.
Dursana.
Bu tarafı dursun. Onun sadece bir dalı gelmiş oradan beri. Ondan da bir şey olmaz. Aşağısı tamamen açık. O aşağı tarafında şeyi kesmemiz lazım. Ağacı. Ağaç kapatmış onu. Tam atsın güzel.
Gürgen ağacı.
Ha?
Gürgen ağacı.
O gürgen değil şey, kara gürgen.
Budamak lazım ya, kesme değil. Budarız inşallah. Evet, şimdi başlayalım toplamaya değil mi? O alçak dalları sen toplarsın.
Tamam.
Beraber toplanırdı aslında. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu garlen alsana.
Ha böyle şey olur.
Tam güzel olmuş mu?
Tam toplanmak bu zaten fazla kızarmayı ya. Bu şimdi hep dökülür toplanmaz. Bu fazla kırmızı olmuyor. Bu en çok kızaran o işte.
Sallandı mı dökülüyor zaten. Olmuşları dökülüyor.
İşte fazla olduğu için. Bunları evde biraz bıraktık mı tam güzel yerişirler.
Tabii serdik mi? Sereceğiz değil mi?
Aha.
Sofrada veya bezin üzerinde.
Sofra bezini güzel sereceğiz. Tam güzel oldu mu?
Gerçekten çok değerli bir meyve. Kızılcığın faydalarına bakmadık ama bayağı faydası var idi. Bir zamanlar okumuştum ama şu anda hatırıma gelmiyor. Kızılcık suyu falan çok hastalıklara devaydı, çare. Sen de toplayacaksın da.
Toplayacağım uzanabildiğimden de. Ben oradan sen topladığın yerden korkarım toplama.
Ya çağırsın diye mi?
Burasının altı dik. Evet. Ya üst tarafta iki tane dal var. Onları toplayabilirim. Bir de uyancı funduğa gidelim.
Ben şimdi üstten de topla. Evet. Hay maşallah. Oo, o ne güzel. Mübarek ya.
Tam açıkta ya, tam güzel kızarmış. Bir de şeyi de çok güzel olmuş.
Gerçekten şu şu güzelliğe ya.
Açıkta olduğu için bu çok iri iri olmuş.
Hı hı.
Kızılcığın toplaması da çok güzel ha.
İlla ki. Ama bu da gerçekten yani şu güzelliğe bak ya. Mübarek Rabbim ne güzel şeyler vermiş.
Düşürmüyoruz.
Oldu mu daha iyi.
Nazar etmeyelim sonra.
Bir şey olmaz. Bu tarafa alayım ki kolayı topladığımı koyabilirim. Bunlar senenin şeyleri mi acaba? Tomurcukları mı?
İlla ki. Kızılcık erken açar da. En erken açan kızılcıktır çiçekler.
Gire, Giresun fındığı gibi o da bu senenin meyvesini alırken senenin nişanlarını göstereyim mi? Öyle yapmış. Fındıkta nişan öyle belli olay. Tabii ki yani manma olmasa fındıkta
beş kilo kadar oldu belki de, değil mi?
olmuştur. Kova doldu neredeyse bak. Fazladır. Yani beş kilo vardı bence rahat. Daha ne? Üçte birini toplamadık değil mi?
Hepsi toplamayacağız.
Yok yani bayağı olur üstünde daha.
Ya üstü belki de yirmi kilo vardır, daha da fazla.
Hepsini zaten istesen de toplayamazsın. Çünkü uzak dallarını alamazsın.
Kara tavuk gelmişti yemeğe herhalde.
Olsun, onlar da yiyecek.
İlla ki.
Onlar da yesin, biz de yiyelim.
Şuralarda çok güzel.
O tarafı daha açık güneş şey ya. Akşam güneş oradan burayı batana kadar. Bu tarafını orman kapatmış.
Bu dalda bitti değil mi? Az kaldı.
Az kaldı. Daha tam bitmedi de.
Evet arkadaşlar, alçak dallarından bir kova topladık. Şimdi üzerine çıkacağım, üstüne. Oradan da inşallah toplayabildiğimiz kadar toplayacağım yani. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, buralar dolu.
Orada çok var tam üstünde.
Mübarek.
Her yerinde var da.
Gerçekten burada ne,
Üst tarafları daha hava böyle açık ya, daha güzel olmuşlar.
ne güzel var.
Ama çok kırılmaz diye kızılcık dalı güvenip de gitme.
Kızılcık kolay kırılmaz. Şimdi bunu nereye koyalım? Şuraya. Geçen bir kızılcık keser sapı alayım dedim çarşıdan. kırk lira tam.
Ha bundan kesip yapsaydın işte alt dallarından.
Buralarda yapmak lazım.
Fidesi de olma içi dikelim bir tane daha bundan. Aşı olur mu acaba? Belki de aşı olur ha.
Aşı olur. Yaban kızılcıkları var ya.
Tamam, aşı yapalım onlara.
Olur aslında. Bunun geninden falan hiç oynanmamış. Bu tamamen doğal halinde, kendi halinde büyümüş.
Bu tahminim şeyde yok bunda. Aşı falan yoktur ki bunun.
Nasıl, bunda mı?
Gerçi ben bildim bileli buradadır yani. Ben şu an kırk beş sene öncesini bilirim mesela. kırk beş senedir var.
İyi, yaşlanma da yaşlanmayı bular demekçi. Hiç bak budama falan da yapılmamış buna. Yapılmış mı?
Ben biraz avra alçak dallarından budamışım.
Yok, alt dalları budanmış ama hani böyle tamamen budanmamış.
Buradan bir kova çıkar. Hemen hemen.
Evet. Alttan iki üç ufak dal topladık, bir kova oldu ki orasında bayağı var.
Fındık işimizde olduğu için pek şey yapamıyoruz böyle rahat. Hareket edemiyoruz. Fındık daha değerli bizim için, daha önemli yani.
Fındık daha önemli de bu da geçti mi bunu da daha bulamazdık.
Bunun değeri yüksek, fındığın önemi yüksek. Yüksek fındığı yerde. Allah'tan domuz falan gelmiyor yoksa. Domuzlar bir fındıklığa gelse var ya hep olduğu gibi yerler.
Fındık zamanı nasıl olaysa gelmiyor. Bak fındıktan önce
Var mıydı?
e, mısır bahçesine mısır olmadan girdi bir sefer.
Ya. Mısırları da kırsak yemeden domuz.
Fın İşte şimdi fındık var diye belki uzaklara gitmiştir de belli olmaz.
Şimdi dağlarda uzak yerlerde meyve falan var ya, yaban meyveler şeyler. Onları yiyor. Yok. Ya şunlar ne güzel.
Alsak olsa ikimiz hemen toplardık ama.
Bu kovayı da alır mısın hanım bu? Hay maşallah. Kova kova topluyoruz. Mübarek. Oo. Bunu da boşaltayım. Bir zahmet. Verirsen memnun olurum. Aşağıki tarafı da toplayayım. Evet. Şurayı
O şey ha, aşağı mı indin?
ver. Kovayı verir misin? Şurayı da toplayalım. O zaman tamamdır inşallah. Kırılır mı acaba?
Fazla gitme.
Evet arkadaşlar, kızılcıklarımızı topladık. Kova kova topladık maşallah. Subhanallah. Öyle bir güzel ki arkadaşlar. Evet, akşam olmak üzere. Sizlere de hayırlı akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.